Abicim.
Artık Yılmaz yok. Rahat edebilirsin. Telefonunda onunla ilgili ne varsa sil. O görüntüleri de sil.
Ne yaptın sen abi?
Polise teslim ettim.
Ya bu geceyi anlatırsa?
Ben de ifade verdim Dila. O günkü kazayla ilgili işte Hakan'ı benim takip ettiğimi, kazaya şahit olduğumu, ambulansı benim aradığımı anlattım hepsini. Artık ne olacaksa olacak. Bundan sonra seni kimsenin tehdit etmesine izin verme, olur mu? Ben de öyle yapacağım.
Dediklerimi yapmazsan alırım. İkisini de ayırırım. Benim torunum o.
Böyle bir şeyi asla yapamazsın, izin vermem.
Yaparım. Onun için çirkinleşerek ya da güzelleşerek her ne olursa olsun ayıracağım onları ve alacağım onu.
Güzelim hadi sen yemeğe başla bak soğuyacak hepsi. Hadi. Güzel güzel ye. Tamam. Fırat'ı arıyorum. Bakalım geliyor mu? Alo. Fırat geliyor musun? İşin mi çıktı? Tamam. Tabii tabii özür dilediğini söylerim Güneş'e. Tamam o başlasın o zaman yemeğe. Yani sen gelemiyorsun madem. Değil mi? Tamam hoşça kal. Duydun işi çıkmış. Olsun. Hepsi bize kaldı biz yeriz. Hı? Bu çok güzel sardık bunları birlikte hadi. Solmadan ye hadi. Kreşe geç kalacağız hem hadi. Hadi hadi.
Kusura bakma Fırat Bey. Sabah sabah sizi rahatsız ettim ama gölgeye olan düşkünlüğünüzü biliyorum.
İyi yaptın abi, iyi yaptın. Gölge, kızım. İyi misin bir tanem ha? Durumu nasıl?
Zarar gören dokuyu almamız lazım.
Peki bu onu iyi eder mi?
Şimdi bana söz veremem. Sonuçta riskli bir operasyon.
Hiç yapmasak ne olur?
Hayatı boyunca acı çeker. Bakın Fırat Bey, böylesine akut hale gelmiş sorunlar için sonunu bilmesek bile hemen müdahale etmemiz gerekir. İnsanlar da böyle değil mi? Ne kadar ertelersek sorunlar da o kadar büyür.
Hadi bakalım al çantanı. Bugün çok eğlen tamam mı? Hadi. Bay bay. Sen sormadan ben söyleyeyim. Fırat gelmedi, aramadı da.
Hadi ya.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçi söyleyecek bir şey de yok. Ben biraz abarttım. Ya da yine kandım.
Hayır ya, hayır öyle değil. Biliyorum ben. Nasıl olsa zamanı gelecek, konuşacaksınız. Ama o zamana kadar hüküm verme sen de. Ayrıca bak ne diyeceğim. Bir iş ihtimalimiz var. Ben şimdi sana mail göndereceğim. Ona bakıp dönersin, tamam mı?
Tamam, bakıp dönerim sana. Görüşürüz.
İş başa düştü.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.